Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa gelip ve beni tanımayanlar için ben Şerife Karaca. Bugün sizlerle çift şişle örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Şu şekilde göstereyim. Modelim bu. Papatya tomurcukları. Ve hemen modelimin yapılışına geçelim. Modelimin ilmek sayısı 10 ilmekten oluşuyor. 10 10 şekilde hemen ve iki tane de kenar ilmeği. Bir kenar ilmeğimi aldım ve bir ilmeğimi düz ördüm. Tekrar 1, 2, 3 ve 4 tane ilmeğimi düz ördüm. 2 kenar ilmeğimden hariç 4 tane ilmeğimi düz ördüm ve bir ilmeğimi ters ördüm. Tekrar 1, 2, 3 ve 4 tane ilmeğimi düz ördüm. Bir tane ilmeğimi ters ördüm. Bu sıramız bu şekilde devam ediyor. 2, 3, 4 ilmeğimi düz, bir ilmeğimi ters. 1, 2, 3, 4, bir ilmeğimi ters ve kenar ilmeği. Örgümün arka yüzünde de ilmeklerimi göründüğü şekilde örmeye devam edelim. Örgümün arka yüzündeyim. Bu şekilde bir ilmeğimi düz, 4 ilmeğimi ters örüyorum. Ve örgümün ön yüzüne geldim. Bir ve iki tane kenar ilmeğimi aldım. Ve burada bakın ters ördüğüm ilmeğimin yanındaki ilk düz ilmeğimi bu şekilde 4 ilmeğimi çıkarttım ön taraftan ve bu 3 ilmeğimi geri tekrar taktım ve bu ilmeğimi, dördüncü ilmeğimi, arkadaki dördüncü ilmeğimi şişimin ön tarafına aldım ve bu ilmeğimi düz ördüm. Ve tekrar diğer 3 tane ilmeğimi de düz ördüm. 1, 2 ve 3.
Ve 3 tane ilmeğimi düz ördükten sonra buradaki ters ilmeğime bu şekilde, isterseniz bu şekilde şişinizle veya bu şekilde tek tığ yardımıyla buraya papatyamızın tomurcuğunu yapacağız. Bu şekilde bir tane ördüm. Bir doladım, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İpinizin inceliğine kalınlığına da bağlı. 7 tane çıkarttım ben. Bu şekilde 7 tanesini birlikte topladım ve sıkıladım. Tekrar şişime taktım. İsterseniz bu şekilde tek tığ yardımıyla da yapabilirsiniz. İsterseniz şişinizde de yapabilirsiniz. Hemen yine buradaki ilmeğimi alıyorum. Tekrar 3 tane ilmeğimi sol şişimden sağ şişime aldım ve bu bir ilmeğimi arkaya takıyorum. 3 ilmeğimin arkasına şöyle düz olaraktan taktım. Hemen şöyle düzleyeyim. Bu şekilde düz. Düz ve tekrar 3 ilmeğimi geri şişimin ön kısmına taktım ve bu 3 ilmeğimi ve yerini değiştirdiğim ilmeğimi de dördünü de düz örüyorum. Geri tekrardan sadece ilmeğimin yerini değiştirdim. Düz. 4 ilmeğimi de düz ördüm. 3 ve 4. ilmeğim. Tekrar ters ilmeğimi ördüm. Hemen burada bakın yine 4 tane düz ilmeğimden 5. ters ilmeğim, ters ilmeğimin yanındaki düz ilmeğimi bu şekilde çıkartıyorum. Geri tekrar 3 ilmeğimi arkaya alıyorum ve arkadaki düz ilmeğimi şişimin ön kısmına takıp ve düz örüyorum. Diğer 3 ilmeğimi de düz ördüm. Ve buradaki ters ilmeğimi hemen papatyamın tomurcuğunu yapıyorum. Bu şekilde. İster şöyle esnetin. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane benim ipime yeterli oldu. Sizin ipinizin kalınlığına, inceliğine de bağlı. Ve bunu 7'sini birlikte topladım. Tekrar sıkıladım ve şişime aldım. Hemen yine burada öndeki ilmeğimi arkaya alıyorum. Bu arkadaki ilmeklerimi bu şekilde düz ördüm. Ve hemen şu şekilde isterseniz benim gibi de yapabilirsiniz. İsterseniz önce yerini değiştirip sonra örebilirsiniz. Düz ördüm. Ve kenar ilmeklerimi örgümün arka yüzünde ilmeklerimi göründüğü şekilde örelim. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Burada bir ve iki tane kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi düz ördüm. Ve hemen ters ilmeğimi, bakın papatyamı yaptığım ilmeğimi ters ve onun yanındaki düz ilmeğimi, bunda iki ilmeğimi bu şekilde hemen şişimin ön tarafına taktım ve düz ördüm. Tekrar diğer iki ilmeğimi düz ördüm ve bir ilmeğimi ters ördüm. Yine aynı şekilde bu şekilde çıkartayım. Arkadaki iki ilmeğimi ön, öndeki bir ilmeğimi arkaya. Ve bu ilmeklerimi düz ördüm. Önden arkaya getirdiğim ilmeğimi de ve diğer düz ilmeğimi ve aradaki ters ilmeğimi. Hemen burada bakın ters ilmeğimi ördükten sonra bir tane düz ilmeğimi örüyorum. Burada örüyorum bir tane. Bir alt sıradaki uzattığım ilmeğimi ördükten sonra ters ilmeğimin yanındaki düz ilmeğimi hemen bu şekilde çıkartıp şişimin arka tarafından ön tarafına alıyorum ve bunu düz örüyorum. Diğer iki ilmeğimi de düz örüyorum. Tomurcuğumun üzerindeki ilmeğimi ters örüyorum. Hemen yine burada örmeden şu şekilde uzatıp ilmeğimi, öndeki ilmeğimi arkaya alıyorum. Arkadaki iki ilmeğimi ön tarafıma alıyorum.
Bu şekilde ilmeğimin yönünü düz olaraktan ve diğer ilmeklerimi de düz örüyorum. Yine örgümün arka yüzünde ilmeklerimi göründüğü şekilde örmeye devam ediyorum. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Hemen kenar ilmeğimi aldım. 1, 2 ve burada 3 tane ilmeğimi düz ördükten sonra burada 3, 2, 1 şeklinde, yani burada bir tane ilmeğimin yerini değiştiriyorum. Hemen düz ördüm. İlmeğimin düz olmasına dikkat edelim bu şekilde kıvırmadan. Ve tekrar diğer düz ilmeğimi ve tomurcuğumun yaptığım ilmeğimi ters, yine hemen burada arkadaki ilmeğimi ördüm ve öndeki ilmeğimi arkaya aldım ve düz ördüm. Diğer ilmeklerimi de düz ördüm ve aradaki ters ilmeğime geldi, ters ördüm. Ve burada yine 1, 2, 2 ilmeğimi ördüm. Hemen yine burada 2 ilmeğimi ördükten sonra arkadaki ilmeğimi ön tarafa alıp bu ilmeğimi düz ördüm. Ve tekrar diğer ilmeğimi, ters ilmeğimi ve hemen arkadaki ilmeğimi ördüm. Öndeki ilmeğimi örgümün arka tarafına aldım. Diğer ilmeklerimi de düz örüyorum. Ve örgümün arka tarafında ilmeklerimi göründüğü şekilde örmeye devam ediyorum. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Şimdi kaydırma işlemiyle burada ortadaki ters ilmeğimi uygulayacağım modelime. Hemen ilmeklerimin tamamını göründüğü şekilde örüyorum. Düz ilmeğimi düz, ters ilmeğimi ters. Tekrar düz ilmeğimi burada bir tane ördükten sonra hemen bakın. Ters ilmeğimden bir önceki ilmeğimi hemen şöyle yapıyorum. Bu ilmeğimi de örmüyorum. 3 ilmeğimi bırakıp şekilde yine ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. Yani şuradaki işlemi yapıyorum. Bakın bu şekilde uzattım ve düz ördüm. Tekrar diğer 3 ilmeğimi de düz ördüm.
Ve buradaki ters ilmeğime yine papatyamın tomurcuğunu yapacağım. Bu şekilde hemen uzatayım ilmeğimi. 1 2 3 4 5 6 ve 7. Ve bu 7 ilmeğimi hepsini birlikte topladım ve sıkıladım. Şişime taktım. Bu şekilde. Hemen yine buradaki ilk ilmeğimi bu şekilde uzatıyorum. 3 ilmeğimi ördüm ve buradaki ilmeğimi hemen arka tarafa uzatıyorum. Bunlar papatyamın yaprakları. İlmeğimin bu şekilde düz gelmesine dikkat edelim. Ve ters ilmeğim, diğer ilmeklerimi düz örüyorum. Bakın, kaydırma işlemiyle örgümün arka yüzünde ilmeklerimi göründüğü şekilde örmeye devam edelim. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Buraya gelene kadar ilmeklerimin tamamını göründüğü şekilde örelim. Düz ilmeklerimizi düz, ters ilmeklerimizi ters örerekten ve ters ilmeğimi tekrar burada bir tane ilmeğimi örüyorum. Bakın, uzattığım bir alt sıradaki uzattığım yaprağımı ördüm ve diğerlerini örmüyorum. Bu şekilde çıkartıp burada arkaya takıyorum iki ilmeğimi ve öndeki ilmeğimi, arkadaki ilmeğimi ön tarafa alıp düz örüyorum. Ve tekrar diğer iki ilmeğimi. 4, 3, 2, 1 şeklinde devam ediyor. Hemen tomurcuğumun üzerindeki ilmeğimi ters örüyorum. Yine buradaki ilmeğimi örmüyorum. 2 ilmeğimi ördükten sonra öndeki ilmeğimi bu şekilde hemen arkaya geçiriyorum. Ters ilmeğimi ters, düz ilmeğimi düz örerekten devam ediyorum. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimi göründüğü şekilde örmeye devam ediyorum. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Hemen ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz. Bu şekilde devam ediyorum.
Bir ve burada iki tane ilmeğimi örüyorum şimdi. Hemen son sıramız burası. Modelimiz bitmiş oluyor. Düz ördüm, tekrar düz ilmeğimi. Bir ters ilmeğimi hemen yine burada. Yine ilmeklerimin yönünü değiştiriyorum. Düz şekilde. İpim katlı bir ip olduğu için çok çabuk katı ayrılıyor. Ve diğer ilmeklerimi de düz örerekten devam ediyorum. Tersi ters ve düz ilmeğimi düz. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Şöyle göstereyim. Ve arkadan ilmeklerimi ördükten sonra ön yüze gelince tekrardan aynı şekilde uyguluyoruz. Buralara, modelimizin üzerine. Ve şöyle büyük modelimi göstereyim. Bu sizle birlikte yaptığım modelim. Bu da modelimin büyük hali. Modelimi her türlü örgüde kullanabilirsiniz. Yeleklerde, bebek örgülerinde ve bebek battaniyesi de yapılabilir. Çünkü papatya papatya tomurcuk tomurcuk olunca hem de kalın bir örgü olduğu için ben bunu bebek battaniyesine de çok yakıştırdım. Bu şekilde göstereyim. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu ve buna benzer örgü modellerimi ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.